Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar 15 Mart haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Koç burcuyla başlıyorum. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu Koç olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor. Aynı zamanda benden bireysel tarot danışmanlığı almak isterseniz de 553 067 27 62 numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Bakalım 15 Mart haftası sizlere neler getirecekmiş birlikte bir görelim. Arkadaşlar sizler bu hafta bütün kırgınlıklarınıza, bütün yorgunluklarınıza, üzüntülerinize rağmen bütün böyle negatiflikleri geceye kendi başınıza bırakıp her sabaha aslında böyle bir umutla ve bir güçlü görünümle uyanacaksınız. Ve ne olursa olsun gücümü korumam lazım, gücümü yerinde tutmam lazım. Ben aslında güçlü bir insanım, pes etmemem lazım diyeceksiniz. Bu hafta kafanızı karıştıran o kadar çok durum var ki. Bazen kimsenin sizi anlamadığınızı düşüneceksiniz. Bazen hiç kimseye yaranamıyorum diyeceksiniz. Ve aynı zamanda duygusal anlamda hayatınızdaki kişi adına acaba ya da hayatınızdaki demeyeyim de aklınızdaki kişi adına acaba onun hayatında birisi var mı? Ben onun için bir seçenek miyim? O böyle bir şey yapmaz. Ama ya yapıyorsa o zaman ben ne yapacağım? O zaman ben bu durumun altından nasıl kalkacağım diye böyle enerjinizi düşürdüğünüz bir düşünce yoğunluğu da görünüyor sizlerde. Ve böyle bir işle ilgili, maddiyatla ilgili emek vereceğiniz, emek göstereceğiniz bir hafta olacak. En azından emek verecek imkanları elde edeceksiniz. Yalnız ne olursa olsun kendinizi işe vermek isteseniz de, güçlü görünmeye çalışsanız da, gücünüzü birilerine ispatlamayı başarsanız da bazı gecelerde sizleri uykusuzluk bekliyor sevgili arkadaşlar. Uykusuzum, ağlıyorum, huzursuzum ve bir şeylerin altından nasıl kalkacağım bunu bilmiyorum diyorsunuz. Ama size şunu söyleyeceğim. Her şeyin aslında altından kalkabilecek güç sizin elinizde, sizin ruhunuzda var sevgili değerli Koç burcu arkadaşlarım. Ve bu hafta önünüzdeki o gücü, elinizdeki o gücü doğru kullanmayı, doğru analiz etmeyi başarırsanız gerçekten bütün bu olumsuzlukların, olumsuz düşüncelerin ve durumların altından güçle kalkabileceksiniz olarak görünüyor. Kartlar bunu gösteriyor sevgili arkadaşlar. Çünkü Hem gücünüzü arttırma yönünde içinizde kocaman bir sevgi var. Hem de bu gücü göstermek için sizde o imkan var. Sadece ki umutsuzluğu ön planda değil de gücü ön planda tutmanız gerekiyor bu hafta. Peki bakalım sizler bu şekildeyken aklınızdaki kişinin haftalık gündeminde neler varmış bunu bir görelim. Arkadaşlar aklınızdaki kişi de böyle kendince bir karar aşamasında. Duygularını kapatmış ve bu ilişki durumunda özellikle de aklınızdaki kişinin tarafından baktığım zaman bitişe giden durumlar var. Biten bir durumlar var. Çünkü böyle bir umursamama hali, bir şöyle bir hal var ki onda sen beni anlamadın, sen benim sana bakış açımı, sana davranışlarımı anlayışla karşılamadığın gibi bir düşüncesi var. Evet kararlıyım, kararlar veriyorum, karar aşamasındayım. Ya biz ilişkide bir şeyleri öldürmeliyiz, tekrar yeniden sıfırdan anlaşmalı bir şekilde alma verme dengesini kurarak başlamalıyız ya da biz bu ilişkiyi bitirmeliyiz, bu bitişe razı olmalıyız dediği bir fikre sahip görünüyor. Burada kişinin gidişi var sevgili arkadaşlar. Ya deniz aşırı bir yola gidiyor ya ilişkiden gidiyor. Ama ki ne olursa olsun bu hafta aklınızdaki kişi de 15 Mart haftasındaki Koç burcu arkadaşlarımın aklınızdaki kişide şu var ki bir gizlilik perdesi var. Sizden bir konu, bir durum, bir şey saklayacak ve sanki hiç böyle bir şey saklamıyormuş gibi gayet de rahat bir şekilde size ön yüzünü gösterecek. Ama ki siz bunu çözeceksiniz bu hafta. Belki de bu gücü onu çözmekte kullanacaksınız diyebilirim sizlere. Peki bakalım enerjilerde durumlar ne olacakmış? Bir de onu görelim. Arkadaşlar sizler dengede durmaya çalışacaksınız. Dengeli olmaya çalışacaksınız. Hani böyle içimdeki sevgiyi koruyayım, içimdeki sevgiye hakim olayım ve en çok da böyle topluluk ortamlarında vakit geçireceksiniz enerjilerde. Ona ihtiyaç duyacaksınız. Yani kendi başıma kaldıkça bunalıma giriyorum. Kendi elimle kendimi bunalıma sokuyorum. O zaman eşim, dostum, arkadaşım, ailem ama bir kalabalık içinde, bir kalabalık çevrede vakit geçirmem gerekiyor diye düşüneceksiniz ve bu şekilde davranacaksınız. Aklınızdaki kişinin enerjisine baktığım zaman ise onda fırtına uyarısı var arkadaşlar. Bir fırtına esintisi, ne yapacağını bilmediği bir durum. Şifalanmak istiyor ama şifalanmakta çok zorlanıyor. Hani böyle bir anda bir öfkeleniyor, öfkeye yenik düşmeye hazır bir şekilde görünüyor. Bir anda da böyle bir içindeki ışığı yakalıyor. Şifalanmalıyım ve bir şeyleri dürüstçe halletmeliyim enerjisine giriyor. Ama tabii ki uygulamaya gelince sıfır gibi görünüyor. Peki durumlar böyleyken Ben ne yapmalıyım kısmında kartlarım bakayım size ne öneriyor. Kendine biraz zaman ver. Şu anda bir şeyleri başlatma. Biraz zaman ver ama kendi eline de kendini vurma. Koruma altına alman lazım. Enerjini, düşüncelerini, sevgini tam bir koruma altında tutmanız gerekiyormuş arkadaşlar. Bunun da en güzel yönü yöntemi birazcık bir şeyleri akışına bırakmak. Şu an yani mesela bu hafta başlayacağınız hiçbir şeye başlamayın. Yani adım atacağınız, eyleme geçireceğiniz her şeyde biraz duraksama söz konusu olursa daha doğru bir karar olacağını gösteriyor kart. Sizin zamana ihtiyacınız varmış, bu şekilde görünüyor. Özellikle de ilişkiyle ilgili vereceğiniz kararlarda zamana ihtiyacınız var arkadaşlar. Peki iş, meslek, kariyer kartıma bakayım. Arkadaşlar bu hafta bir ortaklık çalışması var, bir ortaklık başlatma var. Yani ya böyle bir birilerinden destek alacaksınız ki işinizin yolunda gitmesini sağlayacaksınız ya da bir ortaklığa imza da atacak olabilirsiniz. Ama bu destek hem çalışmanıza hem iş gücünüze, maddi gücünüze, önünüzü görmenize yardımcı olacak. Özellikle de ortaklık ve destek alma konusuna net olarak açık olabilirsiniz sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Peki iş, meslek, kariyer kartı, pardon, melek mesajlarımıza bakalım mı? Bu hafta zaten tamamıyla melek mesajlarımız ve aşk kartımızla açılımı sonlandıracağız. Geçen hafta eril dişildi, bu hafta da melek mesajlarıyla. Arkadaşlar melek mesajımız der ki yakın ilişkiler, kararlarını dikkatle tart, iyi sağlık, yani sağlığınıza da bu hafta özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Ve duygu dokuzlusu der ki yaşamında dileklerinin kabul edildiği ve rüyalarının gerçekleştiği sihirli bir zaman bu. İyi şans seni takip ediyormuş gibi gözükebilir. Aslen bu mutlu anlar sevgi dolu ve harika bir insan olmanın ödülüdür aslında. Meleklerin yaşamının tadını çıkarmanı ve daha çok eğlenmeni istiyorlar. Ve aşk kartınız der ki ruh eşini çağırabilirsin. Ruh ikizinizi yaşamınıza çekmek için ruhsal farkındalık adına bir şeyler de yapıyor olmalısınız. Niyet ve inanç doğru kişiyi bulurken de çok önemli. Önce kendinizi çok iyi tanıyın. Kendinizle, gerçeklerinizle yüzleşin. Eski aşkları artık bir kenara koyun diyor. Yani tabii ki hepiniz için değil bu ama uyumlananlar için özellikle de eski aşkları bir tarafa koyun diyor aşk kartınız sevgili arkadaşlarım.
Aldım, kabul ettim. Sizler de sizlere uyan kısımları alın, kabul edin arkadaşlar. Benden bireysel danışmanlık almak isterseniz videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı da lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.